Eski camiler gibi değil ki, hiç estetik olmamış ki. Olsun ya, 3 tane minaresi var. Kompozisyonunu çekeriz. 3 sayılar kuralını uygularız. Niye ya? Gayet de güzel bir cami. Birader, yavaş mı akıyor şelale? Çiçek falan da yoktur.
Çekmem ben ya.
Suyun yavaş akması daha güzel. Detaylarını da alırız böyle. Yosunlar vardır. Çiçek de mi çektiniz? Ne kelebek var ne uğur böceği var. Solmuş. Fıs fıs getirdim bak, sıkarız üstüne.
Çekmem ben ya.
Makro çekeriz böyle, damlaları çok güzel ya. Hemen pes etme ya. Yağmur da bastırdı, toparlanın. Hadi hadi toplayın çantaları. Bu havada bir şey çekilmez kardeşim. 2 gün önce söyledim havayı durumunu ben size. Toparlan toparlan. Yok ya vallahi bekleyelim ya. Gökkuşağı falan çıkar bak. Çok yaşadık biz bunu. Beklersek güzel fotoğraf alırız. Bekleyelim. Kuş da yok ki. Sakadan başka. Ufacık. Saka saka. Ufacık ya. Uçamaz. Kaçamaz. Ya saka mı uçamaz ya? Sen sakayı yakalayabilsen var ya.
Çekilmez, çekilmez.
Daha ne istiyorsun, böyle güzel sarı kanatları var. Mükemmel bir kuştur ya. Bak dikkatli bak. Bakmıyorsun dikkatli. Aa çok güzel fotoğraf geliyor bak. Nerede? Vallahi portre.
Hani portre?
Oo, surata bak. Öyle deme ya.
Suratsız be kardeşim, bu çekilmez. Bununla uğraşılmaz ya.
İlk başta gidelim konuşalım.
Surata baksana sen.
Belki çok güzel fotoğraf verir. İlk başta bir sohbet edelim ya. Teyze bakar mısın? Yandık yandık vallahi, zaman da geçmiyor. Güneş de tepede. Ne foto çıkar ne bir şey çıkar. Bizi çıkardınız buraya. Ya her şeye negatif bakmak durumunda değilsin. Güzel gölge çekeriz, iç mekana gireriz, iç mekan çekimleri yaparız. Çok güzel hüzmeler olur. Şükür batıyor vallahi gün. Batıyor da. Batacak yer orası mı kardeşim? Arkadan batsaydı ne güzel olurdu. Ne çekeceğiz ki biz burada be? Ya çok şahane silüetler çıkar ya. Gel vallahi gel, beraber çekeriz. Gel be. Bak karşıdan ne güzel bisikletli birisi geçiyor. Ne çektiniz? Hayvan portresi mi? Köpek mi çektiniz? Yok yok, koşamıyor ki, dombik o dombik. Neyini çekeceksin onu sen? Bak ben uzanarak yerden çektim böyle. Gözleri de mükemmel. Git istersen çek bence, bak güzel fotoğraf çıkıyor. Çekilmez. Bence de ne. Gece çekmem ben abi fotoğraf, astro fotoğraf falan. Gelmem ben ya. Karanlık karanlık, her yer karanlık oluyor.
Ya Samanyolu çıkarsa?
Karamsarlık şey oluyor. Ben akşam yatmaya giderim ya. Gerek yok.
Gel bence kalmalısın.
Uyurum arabada, siz çekersiniz be. Ha?
Kahve de içeriz beraber.
Çok güzel teknik çekimler yaparız be. Kal istersen.
Peki ya siz? İyimser tarafınızı mı seçiyorsunuz, kötümser tarafınızı mı? Yorumlarınızı açıklama bölümüne bekliyoruz.